HuaweiTurkey 2022 Seeds for the Future Bilişim Kampı'nın 4. günündeyiz. Burada zaman oldukça hızlı akıyor. Projelerine hız kesmeden devam eden öğrencilerimiz teknik eğitimlerin yanı sıra alanında uzman mentörlerden de danışmanlık alma fırsatı buluyorlar. Gelin şimdi projelerini kendilerinden dinleyelim.
Tech4Good projesine yönelik sağlık çalışanlarının daha güvenli bir ortamda çalışabilmesi için bir proje geliştiriyoruz.
Bizim projemiz teknik bakımı yüksek, detayı fazla olan cihazların bakım onarım maliyetlerini düşürmesine yönelik bir projedir.
Biz yaptığımız projede verimliliği ve sürdürülebilirliği ön plana çıkarmaya çalışıyoruz.
Bugünkü online Huawei Araştırma Geliştirme Merkezi'ne ziyaretimizde Huawei'nin 5G teknolojileri harici AR, VR ve diğer teknolojilerde üst yerlere geldiğini gördük.
Bugünkü Huawei Exhibition Hall'da gördüğüm kadarıyla 6G hakkında da çalışmalar yapıyormuş. Ve bu da beni çok heyecanlandırdı.
Proje sürecince ihtiyacımız olan bütün kaynaklara Huawei erişimimizi sağladı. Özellikle mentor hocalarımız çok iyi. Bu konuda hiçbir sıkıntı çekmedik.
Tam bir takım çalışması içerisinde yürütüyoruz projemizi. Umarım başarırız.
Kamp herkes gibi bana da çok destek oluyor. Özellikle de son zamanlardaki ortaya çıkan teknolojiler hakkındaki bilgi birikimim de oldukça artmış durumda.
Bu heyecanlı ve yoğun tempoya Çin çayı seremonisiyle ufak bir mola.